Bakalım kıtır kıtır yesinler, kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler bebekler. Kıtır kıtır. Hadi geç. Hadi geç bakalım. Benim kızım gel burada ye bebeğim. Hah, al bebeğim sen de burada ye. Hah, hah, gel bebeğim. Gel. Hah. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Hah, kıtır kıtır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bebekler yesinler. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel sen de yukarı gel. Ay benim kızımın maması mı yokmuş? Al. Al bebeğim. Ha. Burada mı yiyeceksin? Gel. Ha. Hadi bakalım. Kıtır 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 yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Gel küçücüğüm gel küçücüğüm. Gel küçücüğüm gel. Küçücüklerim de gelsin.